Ki öncelikle Esselamu Aleyküm. Benim adım Hashed Alshameery. 24 yaşındayım. Yemen'den geldim. 4,5 yıldır Türkiye'deyim. Ankara Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünde okuyorum. 3. sınıf öğrencisiyim. Ben Yemen'den geldim. Yemen Arap Körfezi'nde oluyor. Arabistan'ın altında, güneyinde. Uman'ın batında, Yemen'in batında Kızıldeniz oluyor. Yemen'i aradığınızda internette gördüğünüz gibi değil. Aradığınızda bugünlerde belki savaş resimleri çıkabilir ama savaş nedenlerine bakarsanız çok zengin bir ülkenin olduğunu anlayacaksınız. Petrolü ve diğer zenginlikleri. Yemen'de Ramazan ayı zaten Ramazan gelmeden normalde çok büyük Ramazan malzemeleri satan çok büyük bazı pazarlar açılıyor, hancerler. Ve Ramazan alışverişlerini yapıyoruz Ramazan başlamadan önce ve Ramazan'a hazır giriyoruz. Ramazan özel yemekleri var ama Yemen'de bölgeden bölgeye değişiyor. Ramazan iftardan önce iftarlara hazırlanmaya başlanıyor. Bizim soframız zengin bir sofra. Bizde şefut var mesela. Onun özel ekmeği var ve sosu. Sosu yoğurt ve yeşillikten yapılır. Bizim sambusa var. Sambusa Türkiye'nin böreği gibi ama sarılması farklı bir şekilde oluyor. Üçgen şekilde. Öyle en önemli tabaklar bunlar bizim soframızda. Ve daha çok çeşitler var. İftara geçtiğimizde direkt akşam yemeği geliyor. Akşam yemeğinde daha çok biz Yemen'de öğle yemeğin yediğimiz yemekler oluyor. Hani tavuklu ve etli pilavlı yemekler. Biz onları daha çok yiyoruz. Veya işte sebzeli tavuklar vesaire yemekler. Suhurumuzda bizde fette var. Fettenin çeşitleri var. Ballı, sütlü vesaire. Bir de fasulye veya bakla vesaire diğer yemekler biz normalde akşam yemeğinde yediğimiz yemekler oluyor. İftarda top patlatılıyor ama tüm şehirlerde değil. Bize Sana'da mesela duyduğum kadarıyla Osmanlı zamanlarından kalmış bu top patlama konusu. Suhurda davullar tüm şehirlerde vurulmuyor. Hani çalınmıyor. Bazı şehirlerde, bazı yerlerde çalınıyor. Çocuklar zaten Ramazan'da Ramazan'ı bekliyorlar. Bizim Ramazanımızın buradan çok biraz farklı diyelim zaman konusunda. Biz gece kalkıyoruz, gündüz uyuyoruz. Uyumamız sabah namazından sonra uyuyoruz.
Öğlen namazına kadar, gece akşam namazından sonra ve teravihten sonra diyelim daha doğrusu, suhurdan öncesine kadar çocuklar sokaklarda oynuyor. Çok çeşitli oyunları var. Bildiğimiz gibi bu sene biraz durumlar farklı. Ramazan da başka, bambaşka oldu. Ben normalde 4 yıldır ailemden uzağım. Yani Ramazan'ı onlarla geçirmiyorum ama arkadaşlarımızla geçiriyoruz. Bu sefer arkadaşlarımızdan da uzağız maalesef ama inşallah bu durumlar yakında geçer ve beraber olacağız. Son olarak herkese hayırlı Ramazanlar.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.